Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen aile Caner Yıldırım ve Gamze Erçel'den yepyeni tatil görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bayram tatilini Dubai'de geçiriyorlar. Ailecek arkadaşları ile birlikte Dubai'ye giden güzel çiftimiz birbirinden güzel fotoğraflar paylaşmaya devam ediyor. İşte sizler için tatilin en güzel, en neşeli görüntülerini anında yayınlıyorum. Tabii ki Gamze Erçel ve Aylin Mavi'nin birbirinden güzel macera dolu paylaşımları da bitmek bilmiyor.
Mavi, anne uçmaya gidiyor. Yarın da ben uçacağım.
İşte sizler için Tatlı Mavi'nin birbirinden güzel videoları.
Sen de uçacak mısın? Tamam annesi, uçur annesi.
Uçurayım mı abi? Uçurayım mı?
Uhu. Ne oldu? Ne istiyorsun? Hı?
Yemek.
<laughs>